İsmail Şanlı,
İsmail Hoca efendim, Adıyaman'ın.
Adıyaman'daki İsmail Hoca. Efendim bu düsturları devlet veya hükümet milletine ve tebaasına uygulasa o milletin hayat-ı içtimaiyesi düzene girmez mi? Elbette girer. Ben Türkiye'de bir şey tespit etmişim. El an bu devam ediyor. Türkiye'deki gavurlar Müslüman olduklarını ispat etmeye çalışıyorlar. Müslümanlar da biz öyle bildiğiniz kadar Müslüman değiliz. Biraz da gavurluğumuz var. Bunu ispat etmeye çalışıyorlar. Buna çok misaller var. Bir misal şu. Yüzden fazla mahkemem oldu. Ne yüz ne iki yüz bilmiyorum yani. Sayısı belli değil. Hangi Müslüman dedikleri hakime düştüysek mutlaka ceza aldık. Hangi dinsiz hakim dedikleri hakime düştüysek mutlaka beraat ettik. Hiç istisnası yok. Hatta en son Malatya D G M, hiç sebep yok. Ha, oturmuş çay içiyoruz, alıp götürdüler D G M. Hiç sebep yok. Hiçbir şey yok orada. Dediler ki bu adam müseccel kızıl, komünist, müseccel. Bilinen bir adam yani. Hakim reis. Hazır olun dediler. Hatta şey, avukat bize dedi evlerinize telefon edin, haberleri olsun. Yeriniz hazırlandı hapishanede. İyi dedik. Keyfimize bakıyoruz biz. İçeri girdik. Hakim bana baktı. Dedi bunlar sizi neye getirdiler buraya dedi. <laughs> Dedim vallahi bilmiyorum. Çay içmenin bu kadar suç olduğunu bilmiyordum dedim ömrümde. Oturmuş çay içiyorduk. Baskın yaptılar. Terör şubesi. Alarmları, zilleri, zıngırları çala çala geldiler. Bütün şehri ayağa kaldırdılar. Biz çay içerken geldiler. Çaya davet ettik, içmediler. Bizi alıp buraya getirdiler. Adam aynen şöyle etti. Kaldırın kardeşim artık. Kaldırın ya, kaldırın ya. Gidin kardeşim, gidin. Gidin. Kaldırın bu dosyaları. Yaptığı bu. <laughs> Eğer Allah korusun bir, iki sıra ara sıra bir namaz kılana rastlasaydık var ya, ara sıra bayramdan bayrama. D G M ağır cezadan çok yukarı. Keser de keser istediği kadar. Adam dosyaları böyle attı yani. Nedir bu kardeşim dedi ya. Burayı neyle meşgul ediyorlar bunlar dedi ya. Gidin kardeşim, gidin evinize gidin dedi. Dosyaları dağıttı böyle. Bu bir misal.
Bu aşağıdaki hademeden tut, yukarıdaki reis-i cumhura kadar bugün aynen devam ediyor. Reis Cumhur ne kadar dindar olsa, Müslüman olsa, hareketlerinde ben biraz da gavurum diyor. Yani öyle kadar Müslüman değil. Azıcık da gavurluk var bende diyor. Bunu ispata çalışıyor. Bir tane de sarhoş Evren, Cumhuriyet tarihinde Halk Partisi'ni kapattığını biliyor musunuz? Halk Partisi'ni Evren kapattı. Evren var ya Evren, hocanın oğlu. Neredeydi? Edirne'de hocanın oğlu, Diyarbakır'da bilmem neyin oğlu. Millet slogan atıyordu. Bu adam Cumhuriyet tarihinde ilk defa en büyük erkekliği, en büyük cesareti göstererek Halk Parti dinini kapattı. Halk Parti bir dindir. Halk Parti dinini kapattı. Biliyorsunuz değil mi onu?
İsmini kullanmayı da yasakladı.
He?
İsmini kullanmayı da yasakladı. Herhangi o isimle partide açılamaz.
Öyle değil mi? O isimle parti de açılamaz.
Uzun zaman.
He. Ne kadar devam etti bilmiyorum.
Çok uzun zaman.
Ama yaptı bunu yani. O gavur ben biraz Müslümanımı ispat etmeye çalıştı. Bu Müslümanlar ben biraz gavurumu ispat etmeye çalışıyor. Bu kadına verdikleri, kadını bu derece cemiyette perişan ettikleri, rezil ettikleri, kepaze ettikleri, evleri paramparça ettikleri, aileleri paramparça ettiklerinin sebebi bu. Biz biraz da gavuruz diyorlar. Öyle o kadar Müslüman değiliz. Halbuki samimi Müslümanlar ha. Ama psikoloji bu memlekette böyle. Şimdi bu düsturları tatbik etseler cemiyet kurtulmaz mı? Bunu domuz da biliyor, ayı da biliyor, kurt da biliyor, bunlar da biliyor. Biliyor ama o kadar Müslüman olmak olmaz ki. Biraz gavurluk gösterecek. Gavurlar da buna aferin diyecek. Onun için bu nizam değişmedikçe bu düsturlar da bu memlekette tatbik edilmez. Allah bir sebep çıkara, bu demokratik laik sistemi laik olduğu cehennemin çukuruna ata da bu millet bir, yüz, bir gün göre bir kurtuluş çaresi bula. Yoksa bu adamlardan bir şey çıkmıyor. En Müslümanını götürüyorsun oraya. En Müslümanı da diyor ki ben Müslümanım, ondan da korkmuyor. Haliyle de diyor ki ey gavurlar, bakın benim biraz da gavurluk tarafım var. Onu da öyle yapıyor. Türkiye'nin kaderi yüz senelik gelen şekil.
İnşallah yırtılacak. Vakti az kaldı ama bugünkü durum bu. Onun için İsmail hocamız bilsin ki bugün bunların tatbiki mümkün değil. Onun üzerine konuşuyorum yani. Buyur.